Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün integralde aratest 6'yı çözeceğiz. Birinci sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi de hangileri doğrudur diye soruluyor. Arkadaşlar, bir fonksiyonun integralinin türevi alınırsa direkt fonksiyonun kendisi cevap oluyordu. Bu sebeple birinci öncülümüz doğru. İkinci öncüle bakıyoruz. Bir fonksiyonun türevinin integrali alınırsa fonksiyon artı c yazıyorduk arkadaşlar, sabit terimi. Eğer bir fonksiyonun diverjansının integrali alınıyorsa yine aynı şekilde arkadaşlar fonksiyon artı c yazıyorduk. Cevabımız 1, 2 ve 3'tür. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar integralin eşiti soruluyor arkadaşlar. Öncelikle şu kök x dx'in integralini alalım. İntegral kök x dx. Bunu köklü şeklinde değil üslü şeklinde yazarsak daha rahat görebiliriz. Dx. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Üstü 1 arttırıp o sayıya bölüyoruz. Yani x üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2. Buradan cevabımız ne gelecek arkadaşlar? 2x kök x bölü 3. Peki arkadaşlar şimdi küp kök x'in integralini alalım. X dx eşittir x üzeri 1 bölü 3 dx. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? X üzeri 4 bölü 3 bölü 4 bölü 3. Buradan da 3x küp kök x bölü 4 olarak bulacağız arkadaşlar cevabı. Peki şu ilk ifadenin integralini bulduk. Çarpı kök x deniyor. Şurada yapalım. Kök x çarpı 2x kök x bölü 3 artı küp kök x kare çarpı 3x küp kök x bölü 4 artı c'yi de unutmuyoruz. Bu kök x ile kök x birbirini kökten çıkartır arkadaşlar. Ne olur? 2x kare bölü 3 artı burada küp kök x kare ile küp kök x de birbirini kökten çıkartır arkadaşlar. 3x kare bölü 4 artı c. Paydaları da eşitlersek arkadaşlar burayı 4 ile burayı da 3 ile 8x kare artı 9x kare bölü 12 artı c. Buradan da cevabımız nedir arkadaşlar? 17x kare bölü 12 artı c'dir. Yani Adana şıkkıdır arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza bakıyoruz. Fonksiyonumuz verilmiş arkadaşlar. Bizden bu işlem isteniyor. Fonksiyonumuz nedir peki? İntegralini alalım. Fx eşittir kök içerisinde 1 artı 5 kök 2 çarpı x'tir. Bizden ne isteniyor? F kök içerisinde 5 kök 2 eksi 1 isteniyor. Yazalım. F içerisinde kök 5 kök 2 eksi 1. Ne olur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bunlar birbirinin eşleniğidir. Şöyle çarpı kök 5 kök 2 artı 1. Bunlar birbirinin eşleniğidir arkadaşlar. 5 kök 2'nin karesi 50 eksi 1 49'dur. Kök 49 yani cevabımız nedir? 7. Peki f0 nedir arkadaşlar? X yerine 0 yazarsak sonuç zaten 0'dır. Bunların da farkı nedir arkadaşlar? 7'dir. Dördüncü soruya bakıyoruz. Eğer arkadaşlar diverjansın integrali alınırsa cevabımız neydi? Fonksiyon artı c'ydi, yani Bursa şıkkıdır. Beşinci soruya bakıyoruz. Türevi verilmiş arkadaşlar olan y eşittir fx fonksiyonu A noktasından geçiyorsa y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin y eksenini kestiği noktanın ordinatı soruluyor. Yani aslında bize f0 soruluyor. Peki bize verilen ne? F eksi 1 eşittir 3. Bu türevin integralini alalım arkadaşlar. Fx eşittir. Ne olur? X üzeri 4 artı x kare artı x artı c. Eksi 1 verdiğimizde 3 çıkacakmış cevap. F eksi 1 eşittir 1 artı 1 eksi 1 artı c eşittir 3. C buradan ne gelir arkadaşlar? 2. Fx fonksiyonumuzu artık biliyoruz. Bizden zaten f0 isteniyor. F0 da nedir arkadaşlar? C'ye eşittir. Yani 2'dir. Denizli şıkkıdır. 6. soruya bakıyoruz. Burada da arkadaşlar iki integralin farkı var. Bu integralleri birleştir tek bir integral altında yazarsak fx eksi ne olacak arkadaşlar? Şurayı da içeri dağıtırsak fx eksi xfx dx olacak. Peki arkadaşlar şurayı yazalım. X küp artı 2x kare artı 1. Eksi içeri dağıtıyorum. İntegral fx eksi fx artı xfx dx. Burada ne olacak? Fx'ler birbirini götürecek. Yani sonucumuz aslında integral x çarpı fx olacak. Dx eşittir x küp artı 2x kare artı 1. Her tarafın türevini alalım arkadaşlar.
X çarpı fx eşittir 3x kare artı 4x. Her tarafı x'e bölüyorum. Fx de nedir? 6x artı 4'tür. Bizden f2 isteniyor. X yerine 2 yazıyorum. F2 eşittir 10'dur arkadaşlar. Adana şıkkıdır. 7. soruya bakıyoruz. Dy bölü dx verilmiş arkadaşlar. Bu ne demek? F türev x eşittir 2x artı 3. Peki fonksiyonun grafiği a eksi 1'e 2 noktasından geçiyorsa deniyor. Bu ne demek? F eksi 1 eşittir 2 demek. Fx nedir arkadaşlar? X kare artı 3x artı c'dir. C'yi bulmak için de bu noktayı kullanıyoruz. X yerine eksi 1 verelim. F eksi 1 eşittir 1 eksi 3 artı c eşittir 2. Buradan c eşittir 4 sonucunu elde ediyoruz. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Bizden y ekseninin kestiği noktanın ordinatı isteniyor. Yani f0 isteniyor. Bu da bir nevi c'ye eşit arkadaşlar. 0 verdiğimizde. C'yi de 4 bulduysak cevabımız Edirne şıkkıdır. Son sorumuza bakıyoruz. Türevi verilmiş arkadaşlar. X eşittir a noktasındaki teğeti verilmiş. Bizden f1 isteniyor. A sıfırdan büyük arkadaşlar. Şimdi peki bu fonksiyonun eğimi nedir? Verilen bu doğrunun 12x artı 10 eksi 14 şeklinde yazarsak eğimi x'in katsayısıydı. Yani m eşittir 12'dir. O zaman a'yı yerine koyuyorum. 3a kare eşittir nedir arkadaşlar? 12. Buradan a kare eşittir 4. A eşittir nedir arkadaşlar? 2'dir. Negatif olmayacak. Çünkü bize aralığını pozitif olarak vermiş. Bizden ne isteniyor arkadaşlar? F1 isteniyor. Şimdi arkadaşlar buranın türevini alalım. Fx nedir arkadaşlar? X küp artı c'dir. Peki arkadaşlar c'yi şimdi nasıl bulacağız? Tam A noktasında, yani A eşittir 2 noktasındaki teğeti bu ise ben x yerine 2 verdiğimde y'yi bulabileceğim arkadaşlar. X yerine 2 verirsem y ne gelir? 24 eksi 14'ten 10 gelir. Yani buradan anladığımız şey f2 eşittir nedir arkadaşlar? 10. Yani x yerine 2 veriyoruz. Sonucu 10 çıkacak arkadaşlar. 8 artı c eşittir 10 sa c nedir arkadaşlar? 2'dir. Bizden f1 isteniyor. F1'i bulalım şimdi. 1'in küpü 1 artı 2 sonucumuz 3'tür. Denizli şıkkıdır. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.